Kıbrıs'ın ilk fethi Hala Sultan'ın izinde, kahraman şehitlerimizin aziz hatırasına ithaf olunur. Ümmetimden denizde savaşacak ilk askerler cennete girmeyi hak etmişlerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed'in vefatının ardından İslam orduları önce Kadisiye ve Nihavend zaferleriyle Sasani devletini yenilgiye uğratmış, sonra Bizans İmparatorluğundan Şam, Kudüs ve İskenderiye'nin alınmasıyla ordunun ilerleyişi hızlanmış, Doğu Akdeniz'in kıyıları fethedilmiştir. Diğer bir adımsa Afrika'daki liman kentlerine atılmıştır. Müslümanların Allahu Teala'nın Resulünce müjdelenmiş aşkı Akdeniz'le buluşma zamanı gelmiştir. Kıbrıs sabır ve ustalık ister. Kıbrıs aşkla, şevkle bilenmiş keskin bir kararlılık ister. Sahabeler Allah yolunda azimle ilerler. Çünkü Hazreti Peygamber'in mütebessim bir müjdesidir Kıbrıs. Mübarek ravzasından selam gönderir. altı yüz kırk sekiz yılında İslam Halifesi Hazreti Osman radıyallahu anh döneminde İslam adli, ilmi ve askeri olarak kuvvet kazanır, Abdullah bin Kays kumandasında sefer başlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin süt teyzesi Ümmü Haram binti Milhan radıyallahu anha da İslam ordusuyla sefere katılır. Asırlardır kumandanların, sultanların türbesine selam durduğu bu muhtereme hanım Ümmü Haram binti Milhan, seksen altı yaşında ordunun azmi, sabrın numunesi ve zaferin timsali olmuştur. Müjdelendiği üzere Kıbrıs'ta şehit olur Hala Sultan validemiz. Akka, Kudüs, Gazze ve İskenderiye'den çekilen kürekler altı yüz kırk sekiz yılında Kıbrıs'la buluşur. Bizans direnişinin ardından zafer gelir. İslam sancağı artık Akdeniz'de de dalgalanmaya başlar. Güneş Akdeniz üzerine yeni bir medeniyetle doğar. Selam gönderir müjdecisine, Nebiler Sultanına.